Merhaba değerli izleyiciler. TikTok ortamları bildiğiniz gibi ne kadar kızışmış kaşar varsa, ne kadar madik yemiş kevaşe varsa hepsi gelmiş bize ahlak dersi veriyor veya kalkmış akıl öğretiyor. Yavrum sizin vereceğiniz aklın size bile faydası olmamış. Havanız kime? Neyse, lafı daha fazla uzatmadan bu hafta sizin için derlediğimiz denyoluklara bakalım.
Erkekler parayı bulunca ilk neyi değiştirir sorusuna hanımı diyen kişiler. Durum hiç de sizin sandığınız gibi olmuyor. Siz onu gidin de evli adamlarla yaşayan, konuşan, çıkan hanımlara bir sorun bakalım. Durum öyle mi? Çünkü hiçbir evli adam kolay kolay karısını boşayıp sizi almaz.
Bu kadını kocası aldatmış. Eh artık kocasına nasıl trip yaptıysa adam da gitmiş kaçak et kesmiş. Bu kadın durumu öğrenmiş ama paçası sıkmıyor kocasını terk etmeye. E tabi parasını yerken iyiydi, bir daha nereden bulacak böyle kocayı? O yüzden oturmuş şimdi kocasının düdüklediği öteki karıya aklı sıra asıl beni seviyor kocam diye video çekiyor. Yerseniz yani.
Erkeğin aldatıldıktan ya da terk edildikten sonra çektiği sancı kadının doğum sancısından beterdir. Hani bu hayatta denir ya, herkes birbirine öğretici konumdadır. Kimse kimsenin karşısına tesadüfen çıkmaz. Herkesin birbirinden öğreneceği bir şey vardır.
Kocasının düdüklediği karı da boş durur mu? O da çekmiş bir video. Ulan kevaşe, adam senin dırdırından bezmiş. Benim yanımda mutluluğu buluyor. Sen anca böyle şarlarsın, kocansa akşam benim yanıma gelir, diyor.
Kadınlar yanlış erkeğe aşık olur, doğru erkekle dertleşirmiş. Erkekler ise doğru kadına yanlış yapar, yanlış kadına aşık olurmuş. Aslında tek sıkıntı bu. Denk gelmiyor.
Bu kadıncağızı da zamanında evlenme vaadiyle kandırıp düdüklemişler herhalde. Ya da bunun kocası bunu terk edip daha genç bir kadına gitti. Ha babam bu öfkeli ve suratsız haliyle sağa sola ayar veriyor. Yürü bacım yürü, sen bu kafayla gidersen daha hiç koca bulamazsın. Video yapıp ağlar sızlarsın işte böyle.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL TV, MAL TV burada keyfin yerinde. Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL TV, MAL TV burada keyfin yerinde.
Yazmışlar. Bu yaştan sonra evlenip de ne yapacaksın? Bundan sonra kocayı ne yapacaksın? Onun kahrını mı çekeceksin? Hayatını yaşa. Sizin başınızda kocanız var tabi. Onun emekli maaşını çatır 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 yiyorsunuz. Elektrik, su, telefon faturalarınız ödeniyor. Pazarınız görülüyor. Her şeyiniz görülüyor. Öbür keyfiniz de yitiriliyor. Kocayı ne yapacağım? Üstüme çekeceğim. Ne yapacağım? Koca ne yapılır?
Sikişeyim senin ağzına sikişeyim ya. Çirkin suratına. Çok maymunsun, benim amcım daha güzel. Aa, çadır suratlı. Yesin benim pimpiliğimi ortadan te buradan çekeleyesin onu. Sikişeyim senin ağzına sikişeyim ya. Çirkin suratına. Çok maymunsun, benim amcım daha güzel. Aa, çadır suratlı. Yesin benim pimpiliğimi ortadan te buradan çekeleyesin onu.
Bu Konyalı ablanın durumu vahim. Bunun da kocası daha genç birini bulup terk edince ortada kalmış gariban. Bu yaştan sonra hele bu suratsız ve çirkin halinle sana kim bakar be kadın? 31 çekecek çükün yok. Sen anca video çekersin böyle.
Arkadaşlar, biri bana biraz önce yazmış. Daha koca bulamadın mı, evlenmedin mi diye. Ben acelem yok. Ben evlilik için evlenmeyeceğim. Evlendirsinler diye evlenmeyeceğim. Bir sefer sevmeyeceğim de o beni sevsin. Biri gelir de beni gerçekten Gülşen ben seni çok seviyorum. Bu halinle beğeniyorum. Seninle evleneceğim derse anca o zaman evlenirim arkadaşlar.
Bak bak, müşteri bulamayınca şimdi de tokmakçı arıyorum ama bedavaya verecek değilim diyor. Üste para versen nafile.
Orospuluk yapıp evliyalar gibi sözler paylaşmayın. Zira biz orospuyu ve çocuğunu çok iyi biliyoruz. Orospuluk yapıp evliyalar gibi sözler paylaşmayın. Zira biz orospuyu ve çocuğunu çok iyi biliyoruz.
Bana acil bir koca lazım. Ama hemen bu akşam lazım. Yanıyorum, yanıyorum. Bana sağlam bir adam lazım. Varsa bana verecek paran, vereyim önden hem arkadan. Açtım bekliyorum aşkım, hadi hem önden hem arkadan. Bana sağlam bir adam lazım. Varsa bana verecek paran, vereyim önden hem arkadan.
Açtım bekliyorum aşkım. Hadi hem önden hem arkadan.
Ya ne oldu bu erkeklere? Bekar erkeklerin %75'i artık flört etmekle ilgilenmiyor. Hatta denemiyorlar bile. Cık, nerede o eski erkekler? Ya ne oldu bu erkeklere? Bekar erkeklerin %75'i artık flört etmekle ilgilenmiyor. Hatta denemiyorlar bile. Cık, nerede o eski erkekler?
Bu abla çok yolsuz kalmış. Parasını yiyecek adam arıyor ama bu yaştan sonra bunu bedavaya düdüklemek bile gereksiz masraf. Bu da çıkmış, nerede o erkekler diye atar yapıyor. Aradığın erkekler arabalarına bindi, daha genç ve güzel kadınları fikfiklemeye gitti ablam. Sen derdine yan.
Hediyesi alalım.
Biz Merhaba, merhaba da ben PK atmayacağım ya, yanlışlıkla kabul ettim.
Merhaba. Aa, yanlışlıkla seni sikeyim mi o zaman şimdi?
Tövbe estağfurullah.
Yanlışlıkla siksem kızar mısınız ya Merve Hanım?
Ya git buradan hadi.
Yanlışlıkla götüne soksam kızar mısın acaba? Zıplar mısın acaba diye düşündüm.
Ay, çok Ya çıkamıyorum da yayından ya.
O zaman niye PK'ya geliyorsun?
Hadi bak işine.
Yo, benim işim sana basmak. Gel buraya lan, gel lan buraya. Vurayım mı amına ha? Vurayım mı? Vurayım mı amına? Gel buraya.
Ya Ya Edepsiz misin?
Gel gel. İplik vuracağım amına. Gel buraya. Gel gel buraya gel gel gel.
Edepsiz misin?
Acıt gel lan buraya.
Edepsiz misin?
Gel lan buraya. Gel gel. Amına vuracağım. Gel buraya gel gel.
Dişlere bak dişlere.
Ne var lan dişimde?
Dişlere bak dişlere.
Am yalıya yalıya böyle oldu yarra.
Ay ya yürü git ya manyak.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL TV, MAL TV, burada keyfin yerinde.